Pide abi, börek ne ya? Börek ye- yemeyin yani. Tost mu sushi mi? Şimdi iyi sushi çok iyidir. Kötü sushi çok kötüdür. Tamam mı? Çok kötüdür. Ama kötü tost da yenir. İyi tost da yenir. Anladın mı? Tost genel olarak ortası olan bir şey. Hani ya hepsini yersin tostun. Hiç rahatsız etmez. Ama kötü sushi'yi ye- yememelisin zaten. Yani. Ve mesela damak zevki olarak da baktığımız zaman ben her türlü sushi'yi yemem ama her türlü tostu yerim. Mesela sushi'yi sabah kahvaltı yerken sıkı ama dışarıda ne yemek istersiniz diyor oğlum. Dışarıya çıktığım zaman tost yemem kanka, yani dışarıda tost yemem. Hani lütfen arkadaşlar. Agalar, dışarıda tost yemeyin, gidin evinizde yiyin, öyle çıkın dışarıya. Dışarıda kahvaltı yapılırken tost mu yenir oğlum? Dışarıda kahvaltı yapacağın zaman gidersin Van serpme kahvaltı yersin mesela. Ya da ne bileyim e, kuymaklı böyle bol tereyağlı böyle sabah kahvaltısı gibi değil de böyle adamın anasını siken böyle yemekler vardır ya. Cık, onlardan yersin. Anladın mı? Bu yani zengin değilim ki. Giderim salçalı sanayi tostu yerim. Bok yersin salçalı sanayi tostu. Nasıl yiyeceksin? Salçalı sanayi tostu güzel bayağı bu arada ya. Bu e, şey zamanı, Noobstar zamanı her stüdyoya gittiğimiz zaman bir tane sanayici tostçu abi vardı orada. E, sanayici tostçu abiye gidip tost yaptırırdık, yerdik bir güzel. Şimdi dışarı ama tost abi, tost biraz vasıfsız ya. Hani sushi yerim ya dışarıda. Ama çok yemem. Zaten eğlenecek ikisi de, bir önemi yok. Köfte mi pizza mı? Şimdi geldik buraya. Köfte. Ben köfte daha çok seviyorum. Dümdüz et. Dümdüz et. Hani anladın mı? Hiç un, hamur, hiçbir şey yok. Dümdüz et baba. Dümdüz et. Bir de mesela ıslama köftesi var. Efendime söyleyeyim. Kasap köftesi var. Düz köftesi var. Var da var. O köfte değil ki aga. Ne köfte değil ki oğlum? Islama köfte köfte değil mi amına koyayım? Dışarıda köfte yenir. Dışarıda köfte yenir yani. Pizza bence evde yenir. Ya pizza benim de birazcık evde yemelik yemek klasmanım. Mesela atıyorum acıktım gece, pizza söyler yerim. Ya da ne bileyim e, bir şey izliyorum, film izliyorum.
Tek. Yerim. Ama şu ana kadar yediğim en iyi pizzaları da dışarıda yedim. Yediğim en iyi pizzaları da dışarıda yedim. Aşırı iyi pizza yedim. Çok güzel pizzalar tattım yani. Şimdi onlar gelince aklıma. Oğlum bir margarita pizza yedim. Hayatımda yediğim en güzel etsiz şeydi. O yüzden pizza diyeceğim. Kebap. Margarita'nın iyisi iyidir abi. Margarita eee, üzerine yeşil yaprak fesleğen galiba. Evet, fesleğen. Gitti gitti. Abi çiğ köfte değil. Burger King Gang hamburger stili. Hamburgerdir bu arada. Hamburger baya keyifli bir şey. Dışar pilavı, lahmaç. Şimdi size bir soru soracağım ve ortadan ikiye ayrılacağız. Ee, pilavda nohut sever misiniz? Severim, evet. <coughs> Amına koyduklarım, sizin yüzünüzden nohutsuz pilav yiyemiyorum. Tamam mı? Ben nohuttan nefret ederim. Bütün nohutlar ölmeli. Bak bu kadar nohut sevmiyorum. Tamam mı? Bütün nohutlardan nefret ediyorum. Ve adamlara ben ne zaman nohutsuz pilav gelsin desem, yani içine beş altı tane nohut girer. O nohut o boktan tadını tüm pilava verir. Biri falafelden özür dile demiş. Falafel benim yani toşbilleri ağzına alabilir. Falafelden de nefret ediyorum. Nohut çok kötü oğlum. Ben nohut gerçekten sevmiyorum ya. Lahmacun o yüzden. Makarna mı zurna dürüm mü? Şimdi zurna dürümün iyisi çok iyidir. Zurna dürüm. Bak dışarıdaki zurna dürüm ve makarnalardan bahsediyoruz. Dışarıda makarna çok pahalı. Gereksiz makarna, gereksiz pahalı dışarıda makarna yemek. Ee, yiyeceksen dışarıda makarna iyi bir yerde yiyeceksin. Tamam mı? Ben güzel makarna yedim dışarıda. Harbiden lezzetli ve parasını hak eden bir makarna. Ama zurna dürüm kardeşim. yüz santim dürüm. Öğrenci dostu. Du eskiden. Şu an değil. bir <laughs> kilometre zurna dürüm. Ben dışarıda zurna dürüm yemem ama. Makarna yerim ya.
Makarna yerim aga ben dışarıda. Güzel bir makarnacıda makarna yerim. Dışarıda yiyeceğim makarnanın ama şöyle olması lazım. Hani elle yapılması lazım. Tamam mı? Hani böyle uzun makarnalar oluyor, ismini bilmiyorum. Ee, elle yapılması lazım. Güzel bir makarnacıda olması lazım. Sosunun, cartının, curtunun güzel olması lazım. O zaman o makarnaya verir. Spagetti değil, uzun oluyor böyle. Bak. Ne ismi bilmiyorum. İtalyanca bir şey işte, klasik. Bak normal mesela spagetti bu kadar kalın ya. Bu benim dediğim şu kadar falan. Erişte değil. Papardella, evet. Papardella olabilir. İsmen tanıdık geldi. Papardelle. Bakalım. Evet. Bunlar güzel oluyor. Leziz oluyor. O yüzden makarna tercih ediyorum ben burada. Futanari olabilir. Yok, olamaz. Ben taco sevmedim. Taco hiç sevmedim. İçindeki o böyle yarrak gibi kıyma. Tamam mı? Kıyma var, bean var, fasulye. Böyle bir garip. Benlik değil ama midye. Şu an midye olsa da ne yerim bu midyeyi? Oğlum çok fena yerim midyeyi ya. Canım midye çekti amına koyayım. Hamburger, kebap abi, kebap. Pizza. İlerisi daha kolay. Pide mi midye mi? Pide. Sushi, makarna, makarna. Kebap. İskender olsa zaten sadece İskender'e tıklarım. Pide. Kebap.
Ayşe kadın taze fasulye.
<laughs> Ulan onu evet lan, Ayşe kadın niye diyorlar? Niye Ayşe kadın taze fasulye diyorlar? Taze fasulye. Sugar biliyor musun sen? Ben de çok duydum Ayşe kadın, işte pazardan Ayşe kadın fasulye alacağız. Yok işte Ayşe kadın alacağız. Nedir ya bu Ayşe kadın taze fasulye?